Peki devam edecek olursak arkadaşlar hemen bakıyorum. Aşağıdaki grafikte Türkiye'de bulunan beş farklı ilin gerçek ve izdüşüm alanları verilmiştir. Tamam. Yukarıdaki grafikte işaretli alanların hangisinin Hakkari çevresine ait olduğu söylenebilir? Hocam ben ne bileyim diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, gerçek alanla izdüşüm alan arasındaki farklar var burada ve ben buradan hareketle diyeceğim ki hangisi Hakkari'ye ait. Nasıl olacak bu? Arkadaşlar gerçek alan ile izdüşüm alan arasındaki farkı belirleyen şey yükseltidir. Yükselti arttıkça gerçek alan ile indirgenmiş alan, izdüşüm alan arasındaki fark artar arkadaşlar. E, çünkü hepsinde deniz kenarına indirgiyorum. Örnek veriyorum, bir dağ var. Bir de deniz kenarına indirgeyeceğim ben. Ben diyorum ki kardeşim bu dağın yükseltisi ne kadar olsun? üç bin metre olsun. İndirgediğimde hop nereye indiriyorum? Deniz kenarına. O zaman üç bin metrelik bir fark olmuş olacak. Şimdi bakalım arkadaşlar e, hangisinde fark daha fazla? Gerçek alan, izdüşüm alan, gerçek alan, izdüşüm alan, bunlar birbirine yakın. O zaman buraların yükseltisi çok fazla değil. Ondan sonra bakın burada arkadaşlar gerçek alanla izdüşüm alan arasındaki fark oldukça fazla. O zaman arkadaşlar burası en dağlık olan yer. O zaman ben bunu ne yapacağım? Hakkari'ye ait olduğunu söyleyeceğim. Peki bunlardan hangisi deniz kenarındadır diye sorulduğunda ahanda aldım beşte deniz kenarında. Nereden anladım? Çünkü hiç fark yok. Bakın gerçek alan ve izdüşüm alan direkt deniz kenarına, deniz kenarına indirgemiş oluyorum. Bu da arkadaşlar hiçbir farkın olmadığını gösteriyormuş. Güzel.